Tuhaf Gelecek Podcast'in yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Ahmet Sabancı. Bu bölümde sizlerle içinde yaşadığımız bilimkurgu koşullar üzerine biraz konuşacağız. İçinde yaşadığımız koşulları, şu anda bulunduğumuz dünyayı anlamakta zorlanıyoruz. Her an farklı bir şey oluyor. Teknoloji hiç daha önce tanık olmadığımız bir hızda gelişiyor ve açıkçası dünyada olup biten birçok şey gerçekten eski bakış açımızla ya da bildiğimiz anlamda dünyanın tanımına pek de uyum sağlamıyor. Yaşadığımız bu kafa karışıklığı ve dünyayı anlamada zorlanma aslında çok doğal. Çünkü daha önce insanlığın hiç tanık olmadığı bir hızda tüm dünya ilerliyor. Değişimler daha önce hiç tanık olmadığımız şekilde hızla yaşanıyor ve bunları uyum sağlamakta, bunları kavrayıp gerçekten bir yere oturtmakta zorlanıyoruz. Bu noktada bizlerin dünyaya nasıl yeni bir şekilde bakabileceği, daha farklı bir şekilde dünyayı nasıl ele alabileceği konusunda düşünmeye ihtiyacı var. İlk bölümümüzde de bahsettiğim gibi aslında Tuhaf Gelecek'te bir noktada bununla alakalı bir proje. Biz bu konuda nasıl düşünmeliyiz, nasıl bir dünyaya yaklaşımı sergilemeliyiz tartışan, buna dair çözümler bulmaya çalışan bir proje aslında. Ancak günümüzde yaşadığımız dünya, William Gibson'ın da deyimiyle aslında hiç haritası çıkartılmamış, hiç tanık olmadığımız bir dünya. Ve biz bu haritası çıkartılmamış dünyada nereye gittiğimizi bilmeden, neyin karşımızda olduğunu bilmeden yaşamaya, bunun içerisinde uyum sağlamaya ve bir şeyleri anlamlandırmaya çalışıyoruz. Böyle bir noktada elbette zorlanmamız, kafamızın karışması, neyin ne olduğuna dair sorgulamalar yaşamamız fazlasıyla normal. Bunda garipsenecek bir nokta yok. Ancak sıkıntı şurada başlıyor. Biz bu dünyayı anlamak için, bu yeni dünyayı anlamak için eski taktiklere başvurmaya başladığımızda ya da bir diğer deyişle geleceğe dikiz aynasından bakmaya başladığımızda yaşanıyor. Geleceğe dikiz aynasından bakmak tabirini biraz açayım isterseniz. Bu aslında tam olarak şu anda hatırlamadığım birisinin kullandığı bir tabir ve özetle demek istediği şu. Biz aslında geleceğe doğru ilerlerken günümüz koşullarına ya da gelecekte bizim neyin beklediğine bakmak yerine gözümüzü geçmişe dönmüş vaziyette geleceğe doğru aslında geri geri yürüyerek ilerlemeye çalışıyoruz. Ve geleceği de bu yüzden sadece dikiz aynasından görebiliyoruz. Karşımıza çıkacak şeylerin sınırını anlamakta ve hani dikiz aynalarının üstündeki uyarının tabiriyle gördüğünüz şeyler gerçekten daha yakın görünebilir ya da gerçek olandan daha büyük görünebilir uyarılarıyla düşündüğümüzde aslında geleceğe dair görünümü, görüşümüz de fazlasıyla bozuluyor. Ve bunun yerine biz gözümüzü geçmişe dikerek dikiz aynasından gördüğümüz şeyleri de geçmiş bakış açımızda, geçmişe dair kafamızda duran şeylerle ve geçmişte alışık olduklarımızla yorumlamaya çalışıyoruz. Böyle bir hataya düştüğümüz zaman da işte şu anda tanık olduğumuz birçok sorunla tekrar tekrar yüzleşiyoruz.
Bunun içerisine isterseniz aşırı sağcı hareketleri koyun, radikal dindar hareketleri koyun ya da daha farklı bir tabirle günümüzde yaşadığımız ekonomik sorunları ya da iklim sorunlarını tamamen eski usul yöntemlerle çözmekte ya da eskiye dönmekte bulanları bu listeye koyabilirsiniz. Çünkü sorunumuz bizim geleceğe dikiz aynasından bakıp gözümüzü geçmişe dikmemizde ve onun nostaljisiyle o eski dünyayı hayal ederek, o eski dünyayı bekleyerek sanki tekrar o eski güzel günleri geri getirmeye niyetliymişiz gibi davranmamızdan kaynaklanıyor. Ancak bu noktada bizim yapmamız gereken şey geç, geleceğe doğru geri geri yürümek yerine sırtımızı geçmişe dönüp elbette geçmişten alacağımız dersleri ya da geçmişi okumayı bir kenara bırakmadan fakat gözümüzü günümüze ve geleceğe dikerek gitmekte. Bunu yapabilmek için de bizim yeni araçlara, bu geleceği anlayabilme, içinde bulunduğumuz şu an haritası olmayan dünyayı, tanımadığımız bu dünyayı kavramak için yeni araçlara ihtiyacımız var. Bu noktada da açıkçası bizim elimizdeki en güçlü araçlardan birisi bilimkurgu. Şimdi biliyorum birçok insanın kafasında, ki siz de eğer bilimkurgu seven biriyseniz sıkça tanık olduğunuz şeyler bunlar. İşte bilim kurgunun çocuk işi olarak düşünülmesi ya da aslında gerçek bir edebi akım ya da bir edebi tarz, bir sanat tarzı olarak çok da fazla düşünülmemesi sıkça karşılaşılan bir şey. Ancak aslında bilimkurgu her ne kadar işte geleceğe dair atılmış fantaziler ya da geleceği tahmin etme aracı gibi görünse de günümüzü anlama, tanımlama ve günümüzün sorunlarıyla mücadele etme konusundaki en güçlü edebi araçlardan, en güçlü sanat akımlarından bir tanesi. Çünkü her ne kadar birçok insanın yanlış bir şekilde düşündüğü üzere bilim kurguyu geleceğe dair, geleceği tahmin etmeye dair bir şey olarak düşünseler de aslında bilimkurgu geleceği sadece bir araç olarak kullanır ve günümüzün sorunlarıyla, günümüzün meseleleriyle gelecek dediğimiz o kum havuzu, gelecek dediğimiz o serbestçe kullanabildiği araç üzerinden ilgilenir. Bu yüzden de aslında bilimkurgu bize geleceği kavrama, geleceğe dair sorular sorma ve günümüzü anlayıp günümüzün sorunlarıyla nasıl mücadele edebileceğimize dair çözümler bulma konusunda en önemli araçlardan birisi. Elbette bu noktada önemli bir detay daha ortaya çıkıyor. Her ne kadar işte dediğim gibi bilimkurgu çocuk işi ya da saf bir dal ya da ciddiye alınmayacak bir alan gibi görülse de aslında bu bahsettiğim sebeplerden dolayı bilimkurgu fazlasıyla politik bir akım ve politik bir sanat dalı. Çünkü ne olursa olsun siz günümüzle ve gelecekle ilgili tezler ortaya attığınızda bunun üzerine düşünüp Bu kavramlar üzerinden bir dünya kurduğunuzda bazı politik fikirler de öne sürmek zorundasınız. Bazı politik yaklaşımlar da dile getirmek zorundasınız. Bunu her ne kadar yapmamaya çalıştığınızı söyleseniz de ya da işte günümüzdeki bazı sözüm ona nerd tayfanın, Gamergate vesaire gibi kitlelerin, bilim kurgunun vesairenin çok politikleştiğini iddia etseler de aslında orada asıl söylemeye çalıştıkları şey benim gibi politik düşünmeyen bilim kurgular yazılmaya başlandı, ben bunu kabul etmiyorum demek. Çünkü biz bilim kurguyu klasik anlamda bildiğimiz noktada bilim kurgu mevcut hegemonya diyebileceğimiz, mevcut politik hegemonya, sosyal hegemonyayı birebir yansıtan ve onu geleceğe doğru taşımaya çalışan bir alan olarak görmeye alıştık. Bilim kurgu, e, klasik bilim kurgular dediklerimizde çok fazla, nasıl diyeyim, göstere göstere politik sorunlar ya da işte geleceğe dair o romanlarda ele alınan sorunların politik kökenleri, ekonomik kökenleri, sosyal kökenleri çok da fazla ele alınmaya çalışılmaz. Örneğin bu yüzden ben space opera dediğimiz tarzların birkaç tane istisnası dışında hepsini fazlasıyla sıkıcı buluyorum. Çünkü aslında dünyaya dair birçok politik önyargıyı ya da klasik politik hegemonyanın tüm o önyargılarını, klişelerini ve sorunlarını uzaya taşımak dışında çok da fazla bir şey yapmıyor. Yani bunun en basit örneklerinden birisini belki de uzayda dönen o bilim kurgulardaki klasik politik güç mücadelelerinden ya da işte aslında bir şekilde ne oluyorsa onlarca gezegeni, yüzlerce gezegeni işgal etmiş, kolonileştirmiş olmanın ve nasıl ne hikmetse o gezegenlerin hepsinin, hani dünyamızı düşünelim en basitinden, dünyanın bazen iki farklı ülke arasında bile dev bir iklim değişikliği olabiliyor ya da dev türler çeşitliliği olabiliyorken, farklı şeyler konuşulabiliyorken nasıl oluyorsa birçok space opera tarzı romanda gayet böyle tüm gezegen tek bir dili konuşuyor. Tüm gezegende tek tür insanlar yaşıyor. Tüm gezegenin iklimi aynı. Tüm gezegen neredeyse tek bir ülke tarafından yönetiliyor ve sanki koca gezegende başka hiçbir şey yokmuş muamelesi yapılabiliyor. Bu aslında çok da basit bir şekilde baktığınızda ve hani as-, düş-, biraz olsun düşündüğünüzde geçmişteki Batı'nın hani dünyanın geri kalan kıtalarına ya da bölgelerine gidip onları kolonileştirme çabaları ve o esnada o diğer kıtalar, o diğer ülkeler, orada yaşayan diğer insanlara dair düşüncelerinin uzaya taşınmış bir versiyonundan daha da fazlası değil. Aslında bilim kurgunun ne kadar güçlü ve ne kadar politik bir sanat akımı, bir edebiyat akımı olabileceğini de anlamanın en iyi yolu burada. Biz her ne kadar o klişeleri çok fazla okumasak da, çok fazla detaylı düşünmesek de, sadece işte aa, uzaylılar dünyalılara karşı, insanlar uzaylıları alt ediyor. İşte tüm evreni ele geçireceğiz, galaksiler bizim olacak kafasından Çok basitçe bakıyor olsak da aslında okuduğumuz her romanın altında, o gelecekle ilgilenen her meselenin altında bizim günümüzde yaşadığımız sorunların, günümüzde tanık olduğumuz meselelerin birer yansıması ve farklı bir uyarlaması var. Bunu anlayabildiğimiz anda bilim kurgunun da ne kadar güçlü bir araç haline gelebileceğini ve geleceğe bakma konusunda ne kadar sağlam bir araç ve yol gösterici olabileceğini görüyoruz. Bu yüzden işte bizim bu yeni dünyanın içinde yaşadığımız bu koşulların haritasını çıkartmada bilim kurguya ciddi bir şekilde ihtiyacımız var. Bölümün başlığına bilimkurgu koşullar demiştim. Bilimkurgu koşullardan kastettiğim şey de aslında Warren Ellis'in verdiği bir konuşmadan esinlendim. Kendisi bu kavramı kullanıyor. Bilimkurgu koşullarda yaşıyoruz diyor aslında ve hani aslında günümüze baktığımızda her ne kadar birçok farklı sorunla, birçok farklı meseleyle uğraşıyorsak ve her şey aslında fazlasıyla sıkıcı görünüyor olsa da aslında biz gerçekten şu an bilim kurguları konu olabilecek tarzda bir dünyada yaşıyoruz. Yani birazcık geçmişten dönüp geçmişteki birinin gözüyle geleceğe baktığınızda bunun çok daha iyi anlayacaksınızdır. Yani şu anda dünyanın birçok liderinin kalkıp internet dediğimiz bir araç üzerinden kısa kısa mesajlarla insanlara me- politik mesajlar iletiyor ve politika değiştiriyor olmasından tutun da dünyanın diğer ucundaki insanlarla saniye bile geçmeden hızlı bir şekilde iletişim kurabilmemize. Şu an kimi laboratuvarlarda neredeyse hiçbir insan unsuru kullanılmadan organ print edebildiğimize, ki yani üç boyutlu yazıcılar artık biyolojik üç boyutlu yazıcılar bunu yapabilecek noktaya gelmiş durumda. Ve hani başlı başına üç boyutlu yazıcıların kendisinin geldiği noktayı düşündüğümüzde şu an tamamen dijital merkezi olmayan bir para biriminin, bir para türünün on üç bin dolardan fazla değer ediyor olmasından ya da aklınıza gelebilecek başka herhangi bir şeyden bahsedebilirsiniz. Şu anda içinde yaşadığımız dünyaya şöyle bir adım geriye çekilip baktığımızda gerçekten bilimkurgu koşullar dediğimiz bir çağda, gerçekten bir bilimkurgu romanda yaşadığımızı fark etmek hiç de zor değil. Ha elbette bu bilimkurgu roman biraz geçmişte yazılanlara baktığınız zaman öyle çok da sevimli sayılmaz. Hatta benim tabirimle bilimkurgu koşulları olduğu kadar aslında siberpunk koşullarda yaşıyoruz. Çünkü diğer yandan da baktığınızda her ne kadar birçok güzel bilimkurgu tarzda şey yaşanıyor olsa da diğer yandan da işte insansız hava araçlarıyla bir, bir kıtadan başka bir kıtada insanları bombalayabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim büyük şirketler dünyadaki ekonominin ciddi bir kısmını kontrol edebiliyor. Şu an bir delinin teki diyeceğim Elon Musk için, hani bu tabirimi de hani af buyurun ama delinin teki şu an Mars'ı kolonize etmeye, Mars'ı işgal etmeye kafayı takmış durumda. Yani Bunların fanları var. Bu insanları gerçekten yani bir zenginin Mars'ı işgal etmesi için sevinen insanlar var internet. Ya da internet dediğimiz şey her ne kadar bilgiye deli gibi özgürce ulaşma imkanını bize vermiş olsa da diğer yandan da birçok insanın daha fazla tacize ve saldırıya maruz kalmasına, insanların oradan saldırılara uğramasına, maddi, manevi ve hatta fiziksel kayıplara uğrayabilmesine sebep olabiliyor. Bir tane aşırı sağcı, aşırı ırkçı bir beyaz adam kalkıp Yeni Zelanda'da terör saldırısını, gerçekleştirdiği terör saldırısını internetten canlı yayınlayabiliyor. Bunlar sadece hani sayabileceğim örneklerin üç beş tanesi. Yani düşündüğümüz zaman hani bilimkurgu koşullarda yaşıyoruz ve gerçekten güzel bir koşulda yaşıyoruz bir noktadan baktığımızda. Ama diğer noktadan da baktığımızda aslında siberpunk eserlerin birçoğunun bizi uyardığı o felaketler ve kötü olayların hepsi de adım adım gerçekleşiyor ve gerçekleşmeye devam ediyor. İşin kötüsü ise bazıları o siberpunk romanlarda yapılan uyarıları ve hani başımıza gelebilecek riskli şeyleri ütopya zannettiği için de bunların olmasından sevinebiliyorlar. Yani burada elbette ayrıca bir tartışma konusu ki yakın zamanda tamamen siberpunk'a odaklanan bir bölüm de planlarım arasında. Onu geldiğimiz zaman detaylıca konuşacağız. Ama tekrar asıl konumuza geri dönecek olursak gerçekten bilimkurgu koşullarda yaşıyoruz ve bu koşullar gelecekte sadece giderek daha da artacak ve daha da yoğunlaşacak. Bizim şu anda önümüzdeki geleceği anlayabilmemiz, tanımlayabilmemiz ve ona uyum sağlayıp onu olabildiğince iyi bir noktaya getirebilmemiz için yeni araçlara, yeni düşünme biçimlerine ve yeni haritalar yaratmaya ihtiyacımız var. Bu yeni haritayı yaratabilmenin en önemli yollarından birisi de bu haritayı yazmamızda, bu haritayı çizmemizde bize yardım edecek en önemli araçlardan birisi de bilimkurgu olacak. Çünkü dediğim gibi bilimkurgu bize daha önce hiç sahip olmadığımız gelecekleri düşünebilme, onlar üzerine kafa yorabilme ve onda çıkabilecek, karşımıza çıkabilecek riskleri hesaplayıp bunlara dair nasıl çözümler üretebileceğimiz noktasında bize yardım etme gücüne sahip. Bilimkurgu bize gelecekle istediğimiz gibi oynayabilme ve günümüz sorunlarını istediğimiz gibi düşünebilme imkanını veriyor. Bu yüzden kim, kimin ne dediğini çok da fazla umursamanın bir anlamı yok. Bilimkurgu bizim için çok önemli bir edebi akım, çok önemli bir sanat akımı ve bilim kurguya hak ettiği değeri vermemiz, onu olabildiğince iyi bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yaşadığımız çağ aslında bir bilimkurgu romandan hiç de farksız sayılmaz.
Bu bölümün tavsiyesi olarak sizlere bölüme de adını veren Warren Ellis konuşmasının içinde bulunduğu bir kitap derlemesini tavsiye etmek istiyorum. Coming Plans isimli bu kitap Warren Ellis'in farklı zamanlar içerisinde yaptığı farklı konuşmalarını, metinlerini derliyor ve aslında bir bilimkurgu yazarının gelecek, teknoloji ve daha birçok farklı konu üzerine nasıl zengin düşüncelere ve derin fikirlere sahip olabileceğine dair çok önemli fikirler bize veriyor. Kesinlikle ilham verici ve hani üzerine düşünecek, tartışacak birçok şey sunan bir kitap. Oldukça da hani kısa diyebileceğimiz bir kitap. Severek okuyacağınızı düşünüyorum. Okuduktan sonra eğer kitapla ilgili görüşlerinizi paylaşmak isterseniz de bu bölümle ilgili tuhaf gelecek nokta com'da yaratacağım postun altındaki yorumları sizleri bekliyorum. Tuhaf Gelecek Podcast'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bu bölümle ilgili daha fazla bilgiye, Tuhaf Gelecek'le ilgili ürettiğim diğer işlere ulaşmak isterseniz ya da bölümle ilgili yorumlarınızı, fikirlerinizi paylaşmak isterseniz tuhaf gelecek nokta com adresinden ziyaret edebilirsiniz siteyi. Bunun yanı sıra eğer Tuhaf Gelecek'e destek olmak isterseniz kullandığınız podcast app'inden veya Apple Podcast'ten yorum bırakabilir. Aynı zamanda patreon nokta com slash Ahmet A. Sabancı üzerinden de maddi olarak destekte bulunabilirsiniz. Maddi destekleriniz özellikle önemli çünkü tamamen kendi bütçemden yaptığım bir program olduğu için gelebilecek her türlü destek bu programın daha uzun süreli ve daha sürekli olmasını sağlayacak. Bu bölümlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.